Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Oo, çok romantik.
Yuhu! Nasıldı?
<laughs> Şimdi çok nadir bir evlenme.
Dinlemeyi çok isterdim ancak süreyle ilgili bir sıkıntımız olduğundan dolayı
Evet. Ama en güzel yeri ya.
maalesef dinleyemeyeceğiz. Şaka bir yana hakikaten nasıl bir evlenme teklifiydi?
Tiyatro oyunumuzun.
Dinlemeyi çok isterdim ama gerçekten süre bizim canımıza okuyor. Herkes de. Eğer program içerisinde süre kalırsa mutlaka dinlemek istiyorum.
Gerçekten mi?
Elbette. Başarılar. İnşallah siz kazanırsınız, ben sizi tutuyorum.
Biliyorum.
Ben sizi çok fazla vaktimiz yok çünkü Dilay'a şeyi sormam lazım. Romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Aman bir tane evlenme teklifi etti işte. O kadar. Etti mi etti. <laughs> Çiğ köfteden sonra hiç önemi yok. <laughs>
Hayır, romantik bir evlenme teklifi aldın mı?
Evet, güzeldi.
Nasıldı?
Söylerim ama süre var mı?
Var var.
Süremiz var. <laughs> Anlatayım o zaman.
Evet.
Tiyatro oyunumuz vardı. Tiyatro oyunumuz. Zoom.
Tiyatro demişken sevgili seyirciler mutlaka tiyatroya gidin. Tiyatro çok güzel bir şeydir. Cennet başarılar diliyorum. İnşallah siz kazanırsınız. Ben sizi tutuyorum.
Ya ama hep tiyatro oyunumuzda kesiliyor.
Gülnur
Aa.
Efendim.
ve Mert. İddia birdi. Bir çiğ köfteyle 2000 puanı ve anahtarı aldı.
Ya.
Onun teklifi de değil mi?
O da anlatamadı.
Nasıl? Tiyatro.
Konuşayım mı? Oyunu.
Anlatmak istemiyorsan tamam, dert yok.
Ya.
Evet Gülnur.